Asya. Bir bakkala gidip geleceğim ben hemen. Bir şey istiyor musun?
Ha yok istemiyorum, git.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ay. Tekrar teşekkür ederim Tolga.
Ne demek saçma ama. Bu durum ciddi bir durum. Öyle yalnız kalamazsın. Bir şey olursa arayabilirsin beni. Ben kalabilirim istiyorsan.
Ha yok yok hiç gerek yok şey. Ben bir şey olursa ararım zaten seni.
Tamam.
Tamam.
İstediğin zaman ara. Tamam.
Tamam.
Dikkatli ol.
Tamam.
Korkma hadi.
Tamam. Anne! Tolga!
Ne oldu?
Tolga koş!
Ne oldu?
Kapı açık.
Normalde kapalı oluyor değil mi?
Tabii ki kapalı oluyor Tolga. Bu nasıl bir soru?
Peki yani ya açık unutmuş olma ihtimalleri öyle bir şey.
Olamazlar, niye unutsun?
Tam sakin ol. Geride dur.
Tamam. Tolga dikkat et.
Kimsen çık dışarı! Kimsen çık! Kim var orada?
Polis çağırın. Polis çağırın.
Asya.
Lütfen polis gelsin.
Asya sakin ol. Ben buradayım. Sen buraya geçme tamam mı?
Tamam.
Bekle beni. Burada da kimse yok.
Yok.
Bak annenler kapıyı kesin açık unutmamıştır değil mi? Eminiz.
Saçmalama Tolga, köye gittiler, komşuya mı gittiler? Kim bilir kaç kere kilitlemişlerdir.
Nasıl ya ama yani kimse yok. Odalar.
Odalar.
Gel arkama. Burayla başlıyor.
Bay!
Ya.
Enişte gitmemişsin. Ödüm koptu. Ne oldu? Yoksa burada yaramaz bir şeyler mi dönüyordu şu an?
Saçmalama abla.
Ay niye saçmalama canım? Sanki anlayışsız insanız sen de. Gideyim.
Hayır abla. Biz geldiğimizde kapı açıktı.
Aa, ya hırsız mı girmiş?
Bilmiyorum.
Şu anda bir şey yok gibi ama her şey olabilir. Emin değiliz. Odalara bakmadık da.
Ben bakacağım.
Aynen. Ah, Handan ablam da açık bırakmış olabilir kapıyı, bu ihtimal düşündük mü?
Yok artık. Uzun yola gidiyorlar kızım. Kaçta döneceğimiz belli değil.
Yani ablam söz konusu olunca şaşırır mıyız? Hayır. Kafası bir karış havadaydı onun, o yapmıştır yani.
Olsun. Biz yine de emin olalım. Ben şimdi odalara bakıyorum.
Ben de odama bakacağım.
Aa, ne olmuş?
Odama girmiş. Odama girmiş.
İçeride mi? Gel.
Girme. Tolga. Tolga. Ay. Seni hala bekliyorum. Mu?
Ay bu nasıl hırsız be? Bu ne?
Kal. Pırlanta mı? İntikam. Tolga. Tolga. Gözleri. Gözlerine ne olmuş?
Asya tamam yapma şunu ya. Hırsız değil o.
Ne?
Sapık.
Sapık.
Sapık. Sessiz olun. Hala burada olabilir. Evin içinde bir yerde olabilir, tamam.
Tamam, doğru.
Abinin çiftelisi nerede? Odada.
Odasında.
Tamam. Sakin.
Ne gülüyorsun be, sapık diyor. Kız. Güzel bir şeymiş ha. Bakayım. Ya bir sapık eksik. Tolga bir delilik yapma. Sakın. Sakın bir delilik yapma.
Ay çok heyecanlı. Resmen manyak fanın var şu anda. Herkese nasip olmaz kız.
Ya ne diyorsun abla ya? Gelmiş yatağın üstüne bir şeyler bırakmış. Elim ayağım titriyor, saçma sapan konuşma.
Burada bekleyin.
Dikkat et.
Bak. Kız kolye de değerli bir şeye benziyor. Bu sapın maddi durumu iyi herhalde.
Çok da umurumdaydı yani şu an abla. Deli deli konuşma, ellerim titriyor ya.
Tolga. Yok.
Gitmiş. Burada bekleyecek hali yok ya.
Çok acayip ya. Bak bu manyak fanlar yurt dışında çok görülüyor. Özellikle Amerika'da bayağı yaygın yani. Ama şimdi dizi sektörünün geldiği noktadan ötürü ülkemizde de görülmeye başladı. Ne mutlu bize ya.
Bu işin tadı kaçtı artık.
Ne yapacağız?
Toplayın eşyalarınızı. Burada kalamazsınız.
Nerede kalacağız? Nereye?
Yoksa?
Ne yoksa? Ay. Tolga. Çık abla. Çık.
Aslında şurada.
Şöyle, şöyle mi?
Şöyle.
Şöyle.
Bırak kendi açılır.
Ha. <laughs> Sen de başka araba bulamadın mı? Bu nasıl bir araba ya? Allah.